De kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, uzun uğraşlar sonunda gördüğünüz gibi level 5'i geçtim. Evet, geçtim. Vallahi da geçtim. Evet, level 6.
Annem konuşuyor. Sen konuşuyor.
Pardon.
Mustafa abi içeriye gitmiş o.
Evet, devam ediyoruz. Buradan şöyle atlayacağız. Allah'tan
Yok şey işte.
şuradan değmemiz lazım. Ya hayır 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 hayır. No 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 no. Şimdi burada. He, tamam, burada bir şey yok. Ben bileyim burayı. Cımbırlop. No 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 no. No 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 no. Yes. Çok kolay geçtik. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi level 9'a kadar oynadım ben. Şimdi 7'deyim. 7'deyim dostlar. Burada kolay. Ben denedim video dışında. Allah'tan kolay dedik ya. Okey, hayır. Bunda atlayacağız. Şimdi şu bombanın üstünde atlayacağız. Okey. Okey değil, okey, okey.
Senin
Buna basacağız. Mecbur basmamız lazım. Ama bunlara basmamız lazım değil. Şimdi buradan şöyle atlayacağız. Ve ikinci bölüm de tamam. Ne ikinci bölümü? 7. bölüm de tamam arkadaşlar. 8. bölümdeyiz. Bir dakika. Burayı daha yeni oynamadım. Mıydı? Hı, tamam. Level 8'miş. Ama burayı şimdi oynadım. Yanlış ana tıklamışım ya. Yanlış bölümler oynadım. Hemen gel. Evet, devam ediyoruz. Yanlış level açmışım. Evet, level 9 gördüğünüz gibi. Reklam girmezse inşallah.
Yine küçük bir internet bağlantısı sorunu yaşıyoruz. Şuradan aşağı ineceğiz. Evet. Oh, no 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 no. No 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 no. Dostlarım. Şuradan şöyle atlayacağız. Evet, şimdi ikinci bölüme geldik. Bu kayanın üstüne çıkılmıyor. Evet, vallahi da çıkılmıyor. Evet, gördüğünüz gibi bitiş orada ama kayanın üstüne çıkılmıyor. Yani bura bug'lı, çok uğraşmayacağım. Bak şöyle göstereyim. Bu arada canımız kalmış. Çok riskli. Olmuyor yani arkadaşlar. Kayamız da düştü aşağı. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun da sonuna gelelim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Bugün çok çılgın şeyler.